Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Satranca devam ediyoruz. Biliyorsunuz bin üç yüz elli olma hedefimiz vardı. Seriden başlayalım bakalım. Evet, Yunan arkadaş. Evet, D dört ile başladım ben. Buraya gelmeye çalışıyor herhalde. Biz devam edelim gelişime. Allah Allah. Üste bindirdi. Ha, şunun önünü açtı. Şimdi bir süreliğine rok atmayı düşünmüyorum. Çünkü bunun buraya bakışları var. Daha merkezde dursun at. Hem de bunu buraya vesairelere getirmeyiz. En iyisi yemek. Önünü açalım. Rakip buraya inmek istiyor. Böyle engelledim. Ne yapabilir? Bunu buraya getireceğim. Biz bayağı çok alana sahibiz ya burada. Bir mat etme düşüncesi. Al. <laughs> Güzel. Bir de bir yaptık. Fransız. Biraz sert bir açılış yapmak istedim. O yüzden böyle bir hamle seçeneğinde bulundum. Böyle kapatırsa fili E. Gelişime devam. Evet, bizden bir hata geldi maalesef. Bu at zaten gidici. Ben böyle yapayım. En fazla vezirleri değişirim. Hmm, değişmedi. Güzel. Acil bir rok atalım. Buraya gelirse burayı tehdit eder. Buraya gelir yüksek ihtimal. Hı. Boşta. Yani şöyle yapamaz. Şöyle bir şahı tehdit edelim. Hem buraya gelmesini de engelledim bunun. Güzel hamle bence bu. Şu kaleleri çiftlesem.
Hata yaptı bu adam. Ben yolumdan dönmem. Ben şunları bir çiftleyeyim. Bundan başka hamlem yok. Şunu şuraya da çekebilirdim. Bak çok enteresan yerlere gidiyor gibi. Şuraya gelecek bu adam şimdi. Ha, burayı da açacak şimdi bu. Şunu biraz sezdim. Aslında şu da yapılabilirmiş bak. Ulan nasıl hamle kaçırdık ya. Şundan o kadar çok korktum ki şunu düşünemedim ha. Şu hamle iyi gözüküyor ya. Buradan pata doğru gideceğiz bakalım. Mat olduk. Evet, yine oyuna geçelim. Güzel hamle bu. Vezirini istiyorum. Güzel. Biz buraya ağır baskı yaptık şuralara. Şimdi bunu buraya çekeceğim. Çatal atmasın diye. Güzel. İyi bari bu maçı berabere yaptık yani. Devam. Bulgar. Ee, bak yine hata yaptık ya. Şu an fili devre dışı bıraktım. Bunu görmedi, iyi oldu. Beraber gibiyiz yani şu an. Şuraya dönebilir. Ya da buraya gidebilir. Tamam.
Buradan şah çekersem bu gitse bunu yese tamam. Aa, bunu boşta bıraktı. Allah'tan görmedi rakip. Gel değişelim. Kalemin önü açılsın. Rakibin bu enteresan hatası bizi galibiyete götürecek gibi. Bak şimdi şu hamleye baksanıza bir. Ne yapayım daha yani? Hatta enteresan bir hamle yapacağım şimdi şu. Şimdi bunu buraya getireceğim. Ama hala nasıl savunulabilir bu? Bak filini kapattık adamın. Vallahi iş yaptı ha. Süresi az. on dokuz saniyesi. Düşündüğüm hamleyi yaptı. Güzel. Güzel. Ve mat. Mi yok, şuraya çekerse. İyi iyi güzel. Kaç oyun oynadık ya? dört mü? Bakayım bir saniye. dört oyun oynadık. İkisi galibiyet. Biri beraberlik, biri mağlubiyet. Bu Avustralya'da herhalde. Evet. Devam. Bildiğimiz açılışlardan devam. Şu salon moduna getirelim. Burada genellikle bunu yapıyorduk. Tamam. Buradan geliştireceğim işte elemanları. Buraya gelemezsin. Hem de filin yolunu açarım. Pardon ha. Düşünüyor. Hata yaptı. Önümü açtı. Şöyle yemesi lazım onun için de. Sen bilirsin. Hem de bunun önünü de açmış olduk. Güzel. Ha, boş bıraktı ya. G G. <laughs> Oy, çatala bak. Şunu da tehdit ediyorum. Oh. Hop. Çatallara doyamadık yemin ediyorum. Terk et artık, terk. beş ile üçte şey pardon. beş ile üç ile bitireceğiz gibi bunu. Şimdi kaleyi de buraya getireceğim. Buraya bir yere sokacağım. Sonra böyle kapattım mıydı? Çok güzel. Güzel. Vallahi güzel bir oyundu ya. Evet arkadaşlar. bin üç yüz rating e ulaştık. Yani artık serimizi sonlandırabiliriz. Artık eğlendiyseniz, bir bilgi kaptıysanız ne mutlu size. Sizi eğlendirebildiysem de ne mutlu bana. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.